Evet, merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim YouTube kanalımın 3. videosunu çekeceğiz. Bugün 2000 neslinin en bilinen, yani bizim çocukluğumuzda 2000, 2005-2006 civarlarında seyrettiğimiz reklamları hep beraber izleyeceğiz. Televizyonda gördüğümüz reklamları hep beraber izleyip bakalım hangi birini hatırlayacağız, hangi birini hatırlayamayacağız. Bunları izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Eski videoların, eski 2000'lere ait videoları izleyip yorum yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve lütfen kanalıma da abone olup bana destek olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim.
MP1 çocuğuyuz biz. Şibidibidip şibidibidip.
MP1.
Boş durmayı sevmeyiz.
Bunu hatırlıyorum. Evet.
Şibidibidip şibidibidip. Bir MP1 bir önlük. Şibidibidip şibidibidip.
Evet, çok iyi hatırlıyorum bunu.
Sabahları yola düşeriz.
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni MP1 var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli.
Evet, hatırlıyorum.
MP1, sen yeter ki oyna.
Bunu hatırlıyorum. Hatta benim böyle bir MP ayakkabım da vardı. Bu reklamı çok iyi hatırladım. Bayağı eski yani, ben bu reklamı izlediğimde bayağı 8-9 yaşlarında falandım yani. Hatırladım reklamı.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Abi bu ne?
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Aa.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Ya bir şey diyeceğim. Bir reklam bu kadar mı güzel olur? Yani harika bir reklam. Bu reklamı da ben çok iyi hatırladım. Hatta bu o kadar eski değil ya. Bu ben bayağı büyüktüm, bu reklam vardı yani. Çok, hatta bu reklamın sonra şeyini yaptılar. Yeni neslini yaptılar. Aynı bu şekilde.
Şşt! Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum. Kombi diyorum. Kime diyorum alo?
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Hatırladım, bunu da hatırladım.
Bir kilim yeter sevgilim. Gürbüstan
Aa, bu mükemmel. Bu çok güzel. Bu Kekstra reklamı, bu harika. Bunu hatırladım bak.
bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez.
Ya Gürbüz de tam gürbüz yani bu arada. Bir bakın yani, bir gürbüze bir bakın.
Saklanır kekstra. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi.
Gürbüz yani, gerçekten gürbüz.
Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine
Çok Ya. Bunu da hatırladım, evet.
Kek değil Kekstra.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük?
Aa, bu zaten, bunu bilmeyen yoktur bu arada. Bunu bayağı bilmeyen yoktur. Bu benim yani bunu sürekli görürdüm yani, her gün reklamda bu vardı.
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar?
Çok iyi ya.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
<laughs> Abi şey, karne günü şey diyorlardı ya, babam böyle dayak atmayı nereden öğrendi? O geldi aklıma.
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Hey, ikram var mı?
Bu reklam hatırlıyor gibiyim yani, hatırlıyor gibiyim de değilim gibi de yani.
İki bisküvi
Ha, görmüşüm de bir iki kez görmüşüm.
arası enfes krema. Ülker İkram.
Sen yenisin galiba. Bir de cevizlisini dene.
İkram. Ortak noktamız.
Şimdi gel bakalım abi.
Hayda.
Artık her yıkamada yarım çay bardağı Calgon kullanıyorum.
Almanca versiyonu.
Waschmaschinen leben kürzer mit Calgon.
Aa. <laughs> Oğlum bir garip oldum lan Almancasını görünce. Bu arada videoyu ben de sizlerle beraber ilk defa izliyorum. Daha önce hiç izlemedim.
Ustam, o altyapıdan futbolcu falan yetişmez. Ne yapıyoruz?
Altyapıyı paklaslıyoruz.
10 numara karar hocam.
Bu boru başka boru.
Abi ne boru reklamıymış ya. Gerçekten.
Boru değil bu boru.
Boru değil bu boru.
Hiçbir şeye benzemez. Pak plaz başka boru.
Boru gibi gol.
Ses gelmiyor. Bu arada ben bu reklamı hatırlamıyorum. İlk defa izledim. Daha önce izlediğimi hatırlamıyorum. Ne de bu reklamları çok güzel olmuş değil mi?
Kardelen Ayşe.
Aa abi Kardelen Ayşe. Bu mükemmel, bu Kardelen Ayşe. Yani gerçekten reklamlar insanların hafızasında o kadar yer ediyor ki gerçekten bu hani zaten bir pazarlama yöntemi. Ben mesela küçükken bu Kardelen'i sürekli böyle Kardelen Ayşe mesela başta çıkan MP1 vardı ya. O MP1'da sürekli MP1 çocuğuyuz biz de böyle dolaşırdım sürekli. Hatta sizde de öyledir. Böyle bir reklamı sürekli izlediğiniz zaman o sürekli böyle aklınızda saçma sapan bir şekilde kalır. Ben bu mesela Kardelen Ayşe onlardan biri.
Kardelen Ayşe, Ne yapıyorsun bize söyle. Hayal Hayalimi yazıyorum. Öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen olmak. Sonra öğretmen oluyor. 7 yıl sonra.
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun
Herhalde lisede falan çıkmışlar. Çünkü lisede 7 yıl çok az oğlum. 4 sene okulu var zaten bunun. 3 yıl lise 2'de falan herhalde. <laughs> Aynen, biraz büyük zaten.
bize söyle. Bugün öğretmen oldum ben, sınıfımda
Ha bu da şey ilk defa ilk şey dersi. Anladın mı? İlk öğretmen olmuş, ilk gidiyor böyle falan. Çok güzel ya ben.
kardelenler.
Aa.
İyi ki ona rastladı.
Bak.
Söyleyin, McDonald's gibisi var mı? McDonald's gibisi yok.
Bu reklamı da hiç hatırlamadım.
İstediğini alırken sen Burger King'den, doyasıya yerken arkadaşınla eğlen. Ateş seni çağırıyor, kulağına ne diyor?
Yeni değil oğlum.
Lezzetin ateşiyle Burger King'e gel diyor.
Eski değil lan bu.
Ateş seni çağırıyor. Burger King.
Çok iyi oynadık, çok iyi savaştık.
Aa, milli takım. 2010'da bizim basketbol takımımız, milli basketbol takımımız finale kadar çıktı. Finalde Amerika ile oynamış. Çok iyi hatırlıyorum. O zaman ben 2010 12 yaşında falanım. Abi çok büyük ağır yenilmiştik ama inanılmazdı ya. Büyük ihtimal o zamandan kalma bir reklam bu da.
Biz çok çok daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız.
Bir galibiyet daha, bir galibiyet daha.
O zamanlar editi böyleymiş.
Çok iyi oynuyoruz, çok iyi savunma yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz topu. Burada da çok iyi performans sergiledik.
Ya zamanla değişiyor. Mesela şu an bu editin kimse yüzüne bakmaz değil mi? Ama o zamanlar mesela bundan 10-15 sene önce işte 2010'larda 2009'larda bu edite biz çok gülüyorduk mesela. Şu an hiç böyle biri böyle bir edit yapıp sunsa kimse bu ne deriz yani. Sesle oynamış falan.
Çok güzel Ferhat Tunceli.
Teşekkürler, hemen Hidayet'e dönelim.
Bu bir takım oyunu.
Değil mi? Edite bak şuna. 118.
Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elimde tüm Türkiye 118 80'le. Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah. Hop hadi ara, hop hadi ara, bilmiş 80.
Oğlum mükemmel lan reklam.
118 80 80 bilmiş 80.
Bu arada ben bu reklamı ilk defa gördüm ama müzik harika. Yani dediğim gibi reklam sektörünün işte busu var yani. Adam mesela çok harika bir müzik, akılda kalan bir müzik, tamam mı? Mesela aklımda kalıyor mesela 118 80 118 80, sonra 118 80 aklıma, benim bilinçaltıma istemeden yerleşiyor bak.
Bo.
Haribo onun adı, orijinal ayıcı.
Çok hayır ya. O kadar eski mi bu?
Dayanılmazdır tadı. Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Haribo altın ayıcık. Gerçek meyvesi.
Hayır ya, bu çok yeni bir reklam bu arada.
Hayal mahsulü.
Abi Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ın oynadığı reklamlar harika ya. Ya gerçekten.
Hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Güzelce koyun çocuklar.
İlla Opet'i vurgulayacak.
Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
<laughs> Ya adam gerçekten reklam.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin.
Tipli bu. <laughs> Güzel bir tipli buğday var bir de. Buğday bayağı iyi.
Asfalt ağladı be.
Fırfır yok, fırfır yok.
Ne ya?
Düz oyna. Oo peluş. 5-0. Geldin mi?
Ay, mükemmel ya.
Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Pardon canım.
Arabanın hakkını ver hakkını.
Sana diyor.
<laughs>
Benim uğurum iyi oynasın, kupayı alır bizim takım. Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri.
Aa, anneleri. Bu reklamı hatırlıyorum. Bu reklamı hatırlıyorum ama çok böyle ne derler ona? Çok net, mesela şeyi çok net hatırlıyorum. MP1 çocuğuyuz falan, onu çok iyi hatırlıyorum. Bir de o şeyi boru reklamlarını çok iyi hatırlıyorum. İkincisini, ilkini değil. Bunu da mesela çok hayal meyal ya.
O boyla mı?
Ne varmış boyunda? Sanki çok mu uzun?
İzledim eminim ama.
Herhalde uzun.
Ha bu da şeyin, İsmail Kaş mıydı? Beşiktaş'ın bir topçusu vardı ya, Kaş. Bir şey Kaş.
Mehmet Tasaha.
Abi çok iyi.
Oyun Türkiye şampiyon.
Hanımlar Gökdeniz'imin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter?
Oha çok iyi lan.
Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Aa Emre Aşık.
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
<laughs>
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına.
Abi Servet Çetin mi? Servet Çetin abi. Kesinlikle Servet Çetin. Defansta sümkürmesi.
Başına oynasın bakalım.
<laughs> Ya Servet Çetin şey attığı bir gol var Servet'in. Trabzon'a attığı bir gol var. İçinden Messi çıkıyor adamın. Bildiğin adam bir herhalde bir şey yüklemişler. Adam bir 20 saniyede Messi oluyor.
Oynar.
Ne reklamı bu acaba ya?
TTNet.
Ha, biliyorum. Bunu çok net hatırlıyorum. <laughs> Bunu çok net hatırlıyorum. Lan yavaş. <laughs> Şu tipe baksana. Şu tipe bak. Yani onu bir anda ağzına atacak şeye geldi.
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Evet, bunu da hatırlıyorum. Ya abi. Kadının böyle şeyleri falan. <laughs> Hatırlıyorum. Bu da yine şey reklamı. Yine böyle bir şey, kraker reklamı. Aynı markasından. Cips reklamı. Bak kafası çıkıyor. Çok net hatırlıyorum. Bak bunu çok net hatırlıyorum. Öncekini de az öncekini de.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Herhalde biraz da bana hitap ettiği için ya ben cips falan çekerim. Hala yiyorum. Hayır, sakın o düşündüğüm şey o. Evet, o oldu. Neyse geçelim.
Vay. Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Ben bu arada bu reklamdan sonra ben artık bu cipsleri böyle yiyorum. Gerçekten yani bu reklam böyle hani yoğurtla yeme alışkanlığı getirdiler. Ben mesela cips aldığım zaman böyle peynirli cips aldığım zaman direkt yoğurt böyle nane falan atıyorum üstüne. Bu reklamlar yani gerçekten reklamlar hayatımızda ne kadar önemli.
Götürüverin de.
Peki şey reklamı şeyi ben şeyi çok seviyorum ya. Bu şey oluyor ya. Ege değil ya, Trakya. Trakya şivesini çok seviyorum ya. Böyle gari mari diyorlar senden ötürü falan. Çok hoşuma gidiyor Trakya şivesi.
Yersiz.
Anamlar les kaşık.
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's kaşık cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir rodeo erkeği.
Rodeo erkeği.
Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var.
Abi öyle bir anlatıyorlar ki savaşa mı gidiyoruz lan, bir durun, çikolata bir tane yani. O müzik ne alaka?
Keyfini yerine getirsin diye Mustafa.
Mustafa
Göster kendini Mustafa.
Oyda. Tamam, bitti abi. Çikolata bence görevini, vazifesini yerine getirdi. Bence çok güzel bir reklam bu arada.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa.
Bak, görev diyor zaten.
Yeni rodeo.
Çok iyi bir
Mustafa'lar, Aliler, Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir.
<laughs> Çok iyiymiş lan, onu beklemiyordum. Ayşeler de tadabilir.
Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? Benimki seninki gibi olmuyor.
Tarif neyse ona göre.
Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı kullanıyorsun?
Yo. Bildiğin yağ.
Yani
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı? Ayıp olmuyor mu?
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Biliyor musun Ali, bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlılar konuşulmaz ki ya. İnanmazsan bak da gör.
Ne reklamı?
Komini kom kom kom.
Abi yerim sizi ya. Bu ne kadar tatlı bir reklam.
Kom kom kom.
Bir tane böyle bir şey reklam vardı. Bir tane bebek böyle havaya kalkıyor. O reklamı hiç unutmam. Yağ reklamı mıydı? Bebek bir şey yiyor böyle. Sonra bebek havaya kalkıyor. Duvarda asılı kalıyor falan.
Kom kom kom.
O da yağla alakalı bir reklamdı herhalde. Veya bebek bezi miydi ya? <laughs> Hatırlamadım şimdi. Belki vardır burada.
Kom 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 kom. Allah Allah.
Komili kalitesi şimdi ayçiçeği.
Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali.
Bu kadar mı?
Çayın adı ağız tadı Karali'dir Karali, odur çayın krali.
Karali, Karali,
Son olarak gıcık reklamlar.
Dur bakalım buna da.
Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz.
Abi bunu
Bu kadar seviliyor ya. Beynim almıyor. Çocuğun.
Ya bu gerçekten nasıl düşünülmüş bir reklam ya. Yani bunu nasıl düşünmüşsün? Bir beyin var, tek gözü var. Ağzı var ve konuşuyor. Ve yağ reklamı. Peynir reklamı.
Savaşmadan kahvaltı ediyoruz.
Savaşmadan mı? Evet. Çocuk. Sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı?
Çünkü o çok tatlı.
Tatlı mı? Çocuk. Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu?
Çok güzel değil mi tadı?
Peki annesi. Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz?
Kahvaltısını yapmaz.
Hadi canım.
Deliyim değil mi?
Pınar Beyaz. Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum. Ben buldum.
Oğlum, bir babanın evladını öğreteceği...
Abi bunu da evet. Bu da çok iyi bir reklam. Sucuk reklamı bu da.
En önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın?
İlla ki.
Sucuk sanatı. Dikkat! Bu normal sucuk. Bu Pınar sucuk.
İlla ki baba.
İlla ki Pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin. Yakmadan. Ve büyük final. Sanatın zirvesi.
Peki böyle tek atması böyle tak.
Baba hani bana yapacaktın?
Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuğum.
Anladım, Pınar sucuk. Babadan oğula kalamayan sucuk.
<laughs>
Pınar sucuk.
Çok duygulandım.
Yavaş yavaş. Hadi gönder abi gönder.
Abi iyi misin?
Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Acıkınca hemen asoliste bağlıyor abi.
Mikrofona konuş.
tabii. Al, al, al.
Tamam. Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Hadi şu.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Ana!
Abi bu
No bir abi. İyidir
Bu yeni bir reklam.
abi. No bir ton.
<laughs> Şu an bir moralim bozuldu. Bu çok yeni bir reklam ya. Bu 1-2 yıllık falan. 2-3 yıllık reklam bu.
No bir senin. E tamam. Ben de sana no bir diyorum.
Pascal.
No bir. Var mı böyle lezzet?
Pascal Nouma deyince aklıma iki şey geliyor. Bir tombalası, bir de şey geliyor. Nihat'la olan kavgası var ya.
Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no bir diyorum. Nobre? Ne nobresi? Nobre başka abi. No bir çikolatalı gofret abi. İyidir abi. Daha no bir.
<laughs> Daha ne oldu? Vardı bayağı son videolarda bayağı, özellikle şuradan sonrası bayağı yeni videolar vardı. Ben de hiç ilk defa sizlerle izlediğim için mesela şunlar hep yeni videolardı. Şundan sonrası. Bunlar hep yeni videolardı ama ondan öncesi gerçekten çok güzel nostalji, özellikle Cem Yılmaz'ın Şeyi çok güzeldi reklamı. Ben de hatırladım. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin, videomu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen siz de kanalıma abone olup bana destek olup yorumlarda da belirtirseniz ileride daha güzel videolar geleceğine emin olabilirsiniz. Videoda bazı sıkıntılar oldu. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Özellikle şu son kısımlarında hiç beklediğim gibi gitmedi. Ama bu serinin daha farklı, özellikle geçmişe dönük daha güzel videolar bulup sizlerle hep beraber yorumlayıp izleyeceğimizi bir videolar olacak. Videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. İlerleyen günlerde daha başka videolarda, bundan daha farklı videolar da atmayı düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoyu da beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay.